Ya senin baban bütün gün kahvede batak oynayıp Maltepe içen adam bak ne yapacakmış kır düğününü? Neden kır düğünü istiyor? Gelecek oraya yalın ayak bak eşe dostlar rezil edecek bizi. Ablanı ama verdi sokak düğününde. Bize niye böyle bir... Bize gelince çükü kaldırıyor baban. Baban bize kaldırıyor. Almayayım seni amına koyayım, evlenmeyeceğim ben. İstemiyorum. Hadi eşeğini sikeyim sikeyim eşeğini hadi hadi. Almayayım. Amına koyayım çocuğu bozmuş bilgisayarı. Hasan! Hasan! Gel buraya. Ben burada okey oynarken hep karılar denk geliyordu. Şimdi niye erkekler denk geliyor? Nerelere giriyorsun sen bununla? Sen zaten ipneleşmeye başladın bu aralar. Gayrı mayrı şeylere mi giriyorsun?
Maalesef dede olamayacaksınız. Ne diyorsunuz doktor bey? Nasıl olamayacağım? Nasıl nasıl olamayacağım ya? Yavşak Ataberk diye dedem olur. Kalk siktir git adını Ahmet Mehmet yap öyle gel, adamın canını sıkma.
Kayınpeder sen bilirsin. İstemiyorsan verme kızını. Zaten ben kızına daha önceden sapladım yani. He. Ya şöyle düşün. A V M'de bir tane soda kırıyorsun. Sonra kibarlık olsun diye gidip onu parasıyla alıyorsun. Bizimki de o muhabbet yani. İnsanlık yapıyoruz. Vermiyorsan verme. Çok da ha, sikeyim eşyane eşyanı sikeyim.
Ya sana hep söylüyorum ya, ne olursa olsun bana karşı dürüst ol. Dürüst olsan aramızda hiçbir sorun olmayacak zaten.
Tamam ulan dürüst olacağım. Geçen gün o bizim eve gelen kız kuzenim falan değildi, tamam mı? Heh, tek gecelik bir ilişkiydi. Onu da geç geçen annemlerle hani dedim ya yemeğe gidiyoruz ya. Yemeğe falan değil, gece kulübe gittik. Bu piyasadaki en büyük yavşak benim. Hani ne oldu? Dürüst olduk.
<laughs> Hacı vallahi doğru söylüyorsun. Aga bir şey soracağım be. Allah seni niye yarattı be? Hadi yarattı diyelim, sen niye benim en yakın arkadaşımla arkadaş oluyorsun ki? He? Ben mecbur muyum hep aradığımda bana desin Ahmet'leyim ben? O bize geliyor peşinden sığıntı gibi sen de geliyorsun. Ayakların da kokuyor. Ben istemiyorum ki seni evimde. He? Sevmiyorum ben seni, ben anlaşamıyoruz. Arkadaş ortamında hep bozuyorum, anlamıyor musun? Ruhsuz pezevenk. Yürü. Yürü vallahi dünyanın. Aman be, koy götüne yansın anasını satayım. Bırak, senden değerli mi ne üniversitesi be kardeşim. Seneye bir daha girersin. Ne olacak? Ne bu takıntı? Nasıl tükenmişlik sendromuna yakalandın? Pezevenk ejderha mısın sen? Neyi tükendin, daha on yedi on sekiz yaşındasın. Hayat daha yeni baş.
Behçet Bey bakın anlıyorum, biz de geçtik o yollardan, yeni evlisiniz ama biraz dikkat edin be. dört yaşında kızım var evde, psikolojisi bozuldu. En sevdiğin komşun kim deyince darbeli matkap Behçet diyor. Bu ne amına koyayım? Tabi gece oldu mu sizin sesler başlıyor, parçala Behçet agam yapıyor. Yani kurban olayım be.
Akraba evliliği çok sıkıntılı bak. Bizim bir tane Ahmet var. İğnesi yok ya amına kodumun, sokamıyor. Bütün gün geziyor ortada. Annesi babası kuzen çocuğu onun. Tabii o ondan.
<laughs> Bizim çocuk yedi senede mezun oldu üniversiteden. Tıp okuduğu için şu anda özel hastanede doktor kendisi. Evet.
Hakikaten mi? Ama biz bizimkini iki yıllık diye gönderdik. dokuz senedir okuyor ya. Yaz okulları, alttan dersler falan. Eyvah amına koyayım, ışınlanma bulacak herhalde bizim kızan.
Bizde üniversite mezunu olmayana kız yok evlat. Anlat bakalım hangi üniversiteden mezunsun?
Çok doğru bir karar vermişsiniz sevgili babacığım. Öncelikle takdir ediyorum. Ben e, liseyi Harvard'da okuduktan sonra üniversite için e, Bayrampaşa İmam Hatip Master yaptık. E, başarılı yani onun akabinde staj için Vice City, San Andreas. Siktir et, biz köydeki Halime'ye gidelim ya. Vallahi olmayacak bizim iş. Teşekkürler.
Sevgili ailem, iyi bir işletmeci olmak için sadece kışın okula gitmenin yeterli olmayacağını düşündüm. Bu yüzden sizlerin de affına sığınarak ben yazları da okula gitmek istiyorum. Bu yüzden bugün yaz okuluna başvuruda bulundum. İleride istikbalim için en iyisini yapmakta kararlıyım. Gerekirse yaz tatilinden feragat etmekte kararlıyım. Sizi çok seven oğlunuz.
Taktiği buldum lan. Acun abi çok çalışacak, çok güzel bir ödüle benzer. Ee, kardeşlerle beraber çalışacak, daha güzel şeyler yapacak yani hep beraber çalışıyoruz. Ee, kokonat keserim, her şeyi yapar. <laughs> Ya beyler çok sıkıcısınız ya, hepinizin elinde telefon, ne sohbet ne muhabbet bir şey.
Aa, tuvalet nerede ya? Ben midemi üşütmüşüm, bir tuvalete çıkayım. Sıvı sabun kullanıyorsunuz değil mi? Sıvı sabun hijyen açısından, hijyen önemli çünkü.
Ama Suzan! Suzan koş, karı ışınlanma buldu. Sana diyorum bu komşular peri diye inanmıyorsun bana.
Ih, amına koyayım, nereye gitti o be? De bulutta geziyor bak.
Alo hocam nasılsınız Ataberk ben? Çıktı mı numaram? E sil bakayım numaramı, şimdi mezun olduk. Sen ne yavşak adamsın be? E ulan mapushaneye çevirdin benim öğrencilik hayatımı, katil Atalay gibi gezdim ortalarda be. E ulan özel ders verdiğim bütün öğrencilere geçirdim, bize gelince kol böreği. Ya Allah babam ya Allah ya Allah babam. Ulan sana yaranacağız diye karıyı bir gün dışarı çıkartamadım be. Sana öğretmenler gününde hediye alayım diye. Sen, arabanı da ben çizdim bak, kapatma. Daha konuşacağız.
Kardeşim sınavda konsantrasyon çok önemli ya. O salonda gördüğün herkes senin rakibin. Tabii ki. Sen ne yaptın dikkatini dağıtmak için? Hiçbir şey. Şu an bir kere yirmi kişi önüne geçsen. Lan ben sınava tanga giyip gittim lan. Tanga giydim lan, hepsi böyle amca gibi kaldı böyle. Dağıttım.
Hocam iki puan daha verebilir misiniz? Yok geçeceğimden değil, yirmi almışım ben, Edirne'liyim de yirmi iki olsun Edirne'nin plakası. Hocam yetmiş sekiz puanımı nereden kırdınız çok merak ediyorum. Ama sadece yetmiş sekiz puanı değil kalbimi de kırdınız, uyandırayım.
Koltuk çok güzelmiş Ahmet Bey.
Hem de kir tutmaz.
Ne amcık üstüne sıçsam şimdi bok durmayacak mı orada, saçmalığa bak.
Güzel kardeşim bak hediyesi. Nusret'e götürdün, yemeğini yedirdin bin lira. Hepsi. Bak bizim aşağıda Nusret Bakkal var biliyor musun? O da Nusret be, o da Nusret amına koyayım. Ona gidiyorsun Arap sabunu üç lira. Kur'an çarp bir fark varsa suratıma tükür.
Komiserim nereye götüreceğiniz beni be? Yok bende bir kabahat.
Vallahi kim küfür etmiş? Ben küfür müfür etmem komiserim. Bak ben evi bile on beşinci kattan tutmuşum. Tabi neden? Allah'a yakın olsun diye. Böyle bir insandan nasıl bekliyorsunuz böyle bir şey? Hiç aklım almıyor vallahi.
Alo Hikmet abi.
Bir kangal sucuk abi. Büyük boy Nutella. He. Bir de beş yüz gram dana salam. <laughs> Şaka lan şaka oğlum, adamın sesi değişti lan, heyecan yaptı. Abi bir paket makarna koyarsın, sepeti salıyorum, haftaya ödeyeceğim, öptüm seni.
Ya ben sıkıldım artık bu arabadan, değiştirelim. Porsche'ye alalım işte.
Sen kafayı yedin galiba oğlum. Sabancının oğlu musun sen?
Ya ne Allah Allah ya.
Tövbe yarabbim.
Memlekette kimseye selam veremiyor. Herkes zombi olmuş. Geçen Hasan'ı gördüm. Ne yapayım ben ananın amca dedim. <laughs> Dedi, çarşıya kadar kovaladı beni.
Ben sana kendimden bahsetmeyeyim be Burcu. Zaten zamanla yavaş yavaş gün geçire geçire nasıl bir yavşak olduğumu sen de anlayacaksın zaten. O yüzden yani hiç şimdi...
İnsanları güzelliğine göre sınıflandırmayın arkadaşlar. Güzellik gelip geçicidir. Önemli olan burası. İnsanın burası güzel olsun. Yani burası göğüs oluyor. Göğüs güzel olsun bir kızın. Geri kalan halledilir.
Murat Boz o şarkıyı ben de söyleyecekti. Ben o gün grip olmuşum.
Hadi ya.
Grip olmuşum. Sana kısmet.
Ha biz bilmiyorduk yani.
Sana kısmetmiş. Beni istiyor. Murat Boz beni istiyordu normalde. Ne yapıyorsun sen?
Allah Allah.
Deve de soruya bak. Amına kodum tevekkeli kesin zamanında yapamadı bunu. Ondan soruyu bana... Evet anne, yok hala bir kız. Bunun da sorumlusu sizsiniz. Ya siz neden benim hazırlığımı Eylül ayında yapıp benim ikizler burcu olmama vesile oluyorsunuz ya? Ulan hangi kıza ikizler burcuyum desem yavşak, iki yüzlü, karaktersiz başlıyor sıralamaya. Sen...
İşte on dört Şubat'ta ayrılsak, on altısı doğum günü. O araya kadar küs kalsak onu atlattık. Bir hesap kitap yine içerideyiz amına koyayım. Ben anlamıyorum ben işte bu kızın babası hiç para vermiyor buna be. Bütün parayı gratislerde yiyor, Watsons'larda yiyor. Biz de
Güzellik gelip geçici. Bir gün sen de yaşlanacaksın. İşte o zaman yeni karı alacağım.
Nasıl bir çocuk yetiştirdiniz be canım, anlamadım ki. Uslu bir çocuk olursan göreceksin diyorum şirinleri. Sokayım şirinlere diyor bak.
on saniyeden önce merdivenlerden aşağı inersem ileride çok zengin olacağım.
Yeni senede nasıl bitmez bu okul be oğlum? He? Hayır okumayacaksan okumayacağım de be oğlum. Okumayacağım. Bir ne uğraştırıyorsun bizi yani? Bizim bizim günahımız ne? Bizi niye uğraştırıyorsun? Eşeğini sikerim vallahi. Bitmeyecekse bitmeyecek de. Çatısını sikerim, okuyacağın okul. Öyle doğru söylüyorsun. Eyvah. Kızım manyak mısın sen? Neden sinyal vermiyorsun? Ne de, ne demek canım istemiyor be? Kişli yürü.
Ataberk, telefon mu yaptık kendine kuzucuğum? Hadi bakayım, iPhone mu? Değiştiremem benim telefonluğunu. Bende var bak, on tane tuş, sende bir tane. Amcık sen ne anlayacaksın, saati bile gösteriyor bu. Sen ne?
Bakın evin en güzel özelliği ezan alıyor ev. İftar kaçırmazsın. Ateist değilsen tut. Şimdi doksan dokuz depremine göre yapıldı ev. Ee, yani bir tek yengecim doksan dokuz depreminde yıkılır bu ev. doksan dokuz depreminde bitti gitti zaten be, yıkılmayacak bir daha olmayacağına göre sorun yok. Evin altında bir yatır var. Rahatsız olursanız kaldırırız, onu da kaldırırız. Hiçbir bela yok. Efendim ne söyleyeyim, şurada gördüğünüz iki tane tuvaletin bir tanesine sıçamıyorsunuz yalnız. Çünkü e, fare çıkıyor oradan sürekli. Farenin de kafasına sıçmayın bir zahmet yani. İnsanlık ölmedi.